Adem'le Havva önce biliyorsunuz cennetteydiler. Gayet rahatlar yerindeydi. Ee, şeytan onları e, ürküttü, korkuttu ve e, vesvese verdi. Yani onların soyunun devam edebilmesi için, yani sonsuza kadar yaşayabilmesi için e, işte yapmaları gereken e, bir şey onlara tavsiye etti. E, yasak bir meyve. Onun ne olduğunu bilmiyoruz. Müteşabih olabilir bu. E, bunu yaptıktan sonra Allah diyor ayıp yerler onlara göründü diyor. Artık yani insan e, e, insan aczi başlıyor.
İnşallah.
Değil mi? Allah onları dünyaya indiriyor. Zaten aczini gördüğünde Adem, yani insani aczini gördüğünde ağlamış. Yani olayın şiddetinden. Yani çok çok rahatsız olmuş. Ama o imtihan için ona gerekliydi. Adem'le Havva e, annemiz ikisinin evlenen birçok evlatlar oldu, birçok çocukları oldu. Helal haram Allah'ın demesine göredir.
Evet.
Yani o zamanlar kardeşlerin evlenmesi helaldi. Sonradan haram kılınmıştır.
Soyların artması için çünkü
Evet, soyların artması için. Evet, ilk başta helaldi. Yani çirkinlik, yani Allah'ın demesiyle oluyor. Mesela zina haramdır, Allah'ın demesiyle oluyor.
Evet.
Ya, yoksa olmaz. Yani çirkini biz Allah'ın demesini öğreniriz. Mesela şarap haram diyor Allah, çirkin diyor. Biz çirkin görüyoruz. Mesela domuz eti yemeyin diyor Allah, çirkin görüyoruz. Allah helal deseydi yerdik.
Evet.
Bilmeyiz yani inşallah. Onun için yani mesela şefkati, merhameti, sevgiyi bize fıtraten vermiştir Allah ama Kur'an ayrıca onu vurgular. Yeniden onun üstünde bir e, vurgu yapar. Biz de o yönüyle güzeli doğruyu tam anlamış oluruz inşallah.
İnşallah.
Ee, özetle kardeşler arası evlilikle Hazreti Adem'in evlatları çoğalmıştır. Zenciler, işte Japonlar falan o e, kardeşlerin arasında evliliklerden sonra yavaş yavaş o genetik özellikler vardı Hazreti Adem'de.
Evet.
Onlar yavaş yavaş sonra çıkmaya başlamıştır.
dağılmaya başladı.
Evet. Mesela önce mesela zenci bir çocuğu <laughs> oluyor. Mesela ikisi de beyaz ama zenci genlerinde var.
Evet. Evet.
Mesela Japon bir gözü çekik bir çocuğu oluyor. Japon gibi yani Türk.
Çok enteresan değil mi hocam?
Evet. İnşallah tabii. Bu, ama şöyle bunu Allah örneğini de gösteriyor. Mesela normal Avrupalı bir tip oluyor. Evleniyor. Daha önceki babalarında e, çekik gözlük Japonluk olduğu için çocuk çekik gözlü oluyor. <laughs> Yani hiç şey yapma.
Evet.
Ya ikisi de bak anne de baba da bembeyaz normal beyaz insan Avrupalılar. Ama genlerinde zencilik oluyor bir, birkaç kuşak kadar. Çocuk simsiyah doğuyor. <laughs> E, genetik devam ettiği için genetik.
Evet.
Hazreti Adem'de de aynısıdır işte. Adem ve Havva'da da. Yani genlerinde var olan özellikler sonradan ortaya çıkmıştır inşallah.
Anladım.